Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Aynı zamanda her gün saat 6 yeni video yayında, her gün saat 19.15'te Twitch TV Berk Yayıncı üzerinde yayındayım. Bugün görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Valorant'ta gece pazarı geldi. Bende de 5K VP var. Bunlardan açacağım. Eğer güzel bir şey çıkarsa direkt çatırt diye alacağım. Tek tek bakalım abi. Şu yeşilleri açacağım. Şurada. Tamam, bunları geçelim. Mavi açalım. İki tane pembemiz var. Pembişimiz var. Bakalım. Neyse, şu ikisini açıyorum ve beğenirsem alacağım arkadaşlar. Hadi bakalım abi. Oo bak şimdi. Spectre diyor ve 1047'ye abi. %41 indirim yani. Neredeyse yarı yarıya bir indirim var. O zaman ben bunu çatırt diye alıyorum arkadaşlar ya. Gerçekten yani Asil Spectre'ımızı alalım abi. Sonuç olarak çok uzun zamandan beri Spectre kostümü istiyordum. Alalım. Ekstra görsel efektleri de açalım arkadaşlar. Daha sonrasında animasyonu falan açacağız ve şu stilini alacağız. Ama dediğim gibi savaş biletimiz şu an için Radiant vermiyor. 43K sonrasında onu da açacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Asil Spectre'ımızı aldık. Bir tane görsel efektlerimizi de açtık. Şimdi hemen oyun üstümüze geçelim. Abone olup like atarsanız sevinirim. İyi seyirler. Evet selamlar gençler. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yani bugün Skye oynuyoruz. Spectre'ımızı aldık. Mis gibi Asil Spectre'ımızı aldık. Şöyle bir Skye oynayalım dedik. Frenzy alayım. Av peşinde alayım, bir tane de Doğan'ın şifası alayım diyorum. İnşallah videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. C Smoke.
Aynen.
Bayağı yedi. Reyna'nın canı az. Jet de 27, 57 Reyna.
Geçtiler.
Düşman görüldü. Dolduruyorum.
Girmiş adam.
Düşman görüldü.
Tarafı giremez bu.
Av vakti.
Beklesenize ben
Spike yerleştirildi.
Suratını
Bir tane kurt köşede var. Side altı var. Oha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet, ilk turu kaybettik abi. Adamlar bizimkilerin kafasına kafasına vurdular. Double door. Double door C.
Smoke yok. Aynen. Bir tane C'de.
Oynuyorlar kanka.
Parça parça
Hadi parçala bakayım. Hadi bakayım hangimiz hangimizi parçalayacak. Hadi bakayım.
Başta seni
Bana bak. Vurma.
Yardım bana.
Şahin kör oldu.
Hiç biliyor musun?
Spectre aldım ben.
Gel sana ben çekici atayım.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Kör oldu.
B önü gitti, geri gitti.
104 vurdum birine.
ESL. Helal. Spectre al.
Long da var.
Rrr.
Long.
Bir düşman kaldı.
Geliyoruz A'ya. Helal be size.
Çekilin yolumdan.
Double door saldım.
İyileştir ekibim. Alfa. Dolduruyorum.
Omen var sadece hücrede.
Düşman görüldü.
Var bir tane.
Helal. Kör atacağım. Kör olma.
Kör oldu. Dolduruyorum.
Kanka oradan bana
Burası.
Şu köşede var.
Hadi hep beraber.
Yılımızı verelim hemen abi. Hücre olabilir kanka, dikkat et hücreye.
Dolduruyorum.
Oğlum.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Helal.
Mid oynuyorlar. Mid mid mid. Emre double door'a geç.
Dolduruyorum. Şahin uçtu. Kör oldu.
Kör oldu.
Tam kaçtım ben.
Duvarı kırdılar. Aldım.
Geri yalan.
Dolduruyorum. Alıp gelebilirsiniz, ultim var.
Aa, ısıracağım onu.
Köşede var.
Isırdım onu.
Window var. 157.
Bir düşman kaldı.
Son bayağı low.
Ultisi var ha, dikkat edin.
Spike mid'de kanka.
Helal.
Korkacak bir şey yok.
Ay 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 güzel.
Şahin uçtu.
Double drone'u yok.
Gel.
Helal.
Heaven mı?
Heaven olabilir bu arada. Heaven'a dikkat.
Heaven daha. My bad.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Long son.
Long.
Helal be. Evet arkadaşlar, bu arada 4 tane kill 4 tane asist aldım. Ya bu char biraz asist char'ı zaten, hani böyle çok kill'den ziyade 3 tane körüm var abi. Yani biraz asist yapayım yani, değil mi?
AP long 2.
Kanka. O nasıl pikleme tarzı, ne saçma sapan.
Short'taydı, bomba aldılar.
Ara ve birini buldum. Şahin uçtu. Kör oldu.
Binlerce yıldırım.
Birini buldum.
Bir düşman
Aldım onu lan. Oy nasıl vurdum lan ben onu öyle?
Window, window, window.
Aynı adama 3 kişi ölmeyelim ya. Birlikte oynayalım.
Tek tek gitmeyin.
Aynen aynen.
Son
Kurdumu salayım. Bekle, kurdumu salayım.
Alırız ya.
Görmedim midde.
Saat içinde durmayın çok.
Geç.
Helal.
Olabilir evet. Kankam. Nasıl bir oynama tarzı ya bu? Can vereyim gel. Sage gel buraya, can vereceğim gel.
Hadi hep beraber.
Double'lara bak kanka. Arkamı koru. C uzuna dikkat.
Spike düşmüş tabii.
C'ye yakın var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kanka ben de onu diyorum ya, bakın işte diyorum ya. Bakın işte abi.
Beyler lütfen.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Double door mu?
Öldü. Ultisi öldü. 100 can.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Öldürdü bu çocuk yemin.
Hadi biraz hareket.
Helal. Onu aldık, gerisi kolay.
Dolduruyorum.
Güzeliz.
Eğlendik.
Kör oldu.
Ölme vakti.
Bir tane 120 vurdu.
Ara ve
Yerinde.
Benim
İki city.
Bir düşman kaldı.
Low HP.
Şahin uçtu. Kör oldu.
Garanti oyna.
Şahin uçtu.
Aynen korkma.
Okey okey. Zorlamıyorum.
Sevleyecek zaten. Oynamaz.
Ultisi var, oynayacak adam. Oynuyor.
Low HP ya.
Şahin uçtu.
Göstermiyorum hiç, zaman oynayalım. Sen nasıl bir çocuksun ya Jet? Harbi nasıl bir çocuksun ya? İlla kill alacak abi. Sen bilirsin. Bir dakika, kör atacağım.
Kör oldu.
Helal. Siz de kör etmiş olabilirim bu arada.
Dolduruyorum.
TP bir yere. Sola, sola dikkat.
Şahin uçtu.
Kör olmadı. Window'a bak, window'a bak, window'a bak. Side, side, side. Side içi, side içi.
Side arkası.
Kanka spike, spike bende.
Reyna double da orada.
Lan öldü. J-Link, J-Link.
J-Link.
A link de olabilir. Viper gel, heal atacağım Viper.
İyileştir ekibim.
Teşekkürler.
Fullendin mi?
Evet.
Okey.
Bir düşman kaldı.
J-Link.
J-Link'i kör atamıyorum. Körüm bitti. Helal be size. Geliyorum.
Düşman görüldü.
Double door var, short var. Helal.
Çok low, çok low. Jet çok low.
Hadi hep beraber.
Kör atacağım, bekle Jet.
Şahin uçtu.
Kör olmadı.
Short.
Adam her yere gelmiş olabilir.
Öldü.
Spike yerinde.
Short olabilir mi?
Bir düşman
Short, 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 short. Vuramadım. Orba al.
Omen var.
Şahin uçtu.
Bence A'ya döndürelim ya.
Sol köşe pusuyor kanka. Sol köşe pusuyor adam. Hiç zorlama orayı. Helal sana be. Oyna, yavaş oyna, yavaş oyna. Hiç acele etme. Short'a pusmuş olabilir.
Dolduruyorum.
Double door.
Beyler tekim A'da.
Dur girme girme. Bekle bizi biraz.
Girmiyorum girmiyorum.
Short'a dikkat edin bu arada.
Şu an ses yapmayın, ses yapmayın.
Kör atayım girelim.
Yaptık ya.
Alsana bir backside'a.
Kör olmadı. Backside olabilir. Geldi.
Dolduruyorum.
Duvarın varsa duvarını da kur. Aldım ben bunu.
Spike yerinde.
Gel AP'mi alsana.
AP var. Al orada gidelim istiyorsan direkt ya.
Girelim buradan. Gir gir gir. Şurada gir, şurada aç. Körümü atacağım. Attım. Kör oldu. Attım ultimi. Helal. Heal lazım bana.
Öldüm kanka ben.
Okey 4'e 2'yiz ya. Şeye bakacağım, kurt atıyorum. City'ye. Bir City var bir tane.
Pushlamayın sakın.
Şahin uçtu.
Seni kör ettim pardon.
Diğeri nerede?
Şahin uçtu.
City pushlamış olmadı ha.
Göster, ben bakıyorum buradan.
Kaçın bence.
Açıktan bomba.
Hayır.
Bir düşman kaldı.
Helal lan sana. Biraz fake ver, baitle. Aldım. Kanka sen mi öldün? Yapma be.
Bu ne?
Ana adamımız öldü.
Dolduruyorum.
Okey. Can veriyorum.
Spike düştü.
A mı
Spike al. Yo bilmiyorum. Bir dakika bekle, double door.
Şahin uçtu.
CS'e bakıyorum. Aldım.
Görüş kısıtlanıyor.
Koydum.
Koru kanka sen.
Eğlendik. Ölme vakti.
Double door.
Bir tane A-Link var, bir tane C-Link var. Vur onu.
Aa 120 vurdum beyler.
Şahin uçtu. Kör oldu. Şahin uçtu.
Canım az benim ha.
C-Link geliyor, A-Link geliyor.
Diğerini de
Bir düşman kaldı.
Nice. J-Link son.
Ben bir canım göstermiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice. Operatör. Boş ver.
Helal sana.
Duruyor mu?
Phoenix gelsene geriye.
Gel gel, ben can vereceğim sana.
Aldım aldım.
Gelin A. A A. Beni takip et.
Short var, kesin short var.
Beni takip edin.
Verdim ben, verdim.
Kanka pusmuş pusmuş, vurun şunu, helal.
Tutmayın ama.
Kaldır bizim adamı, kaldır bizim adamı.
Nice.
Oynarız kanka buradan hadi.
Gel.
Bekle, kurdumu salacağım. Orba al sen de Viper. Side arkası, side arkası, side arkası. Gördüm adamı.
Şahin uçtu.
Kör oldu.
Şu köşe, şu köşe.
Kör atacağım, kör olmaya.
Bir düşman kaldı.
Nice. Son adam beyler. 5 kişiyiz. Vermek yok.
Aynen aynen.
GG bence.
Aa short. GG abi.
King olsun ya.
Helal lan size. Şimdi şunu kabul etmemiz lazım. Bir kere ben Skye main değilim. Yani Skye'da zaten çok iyi oynayamıyorum. Çok uzun zamandan beri kanalda sadece birkaç tane videosu olduğu için Skye oynayayım dedim. Ve gittim 12 tane kill aldım. Yani dünkü videomda 22 tane kill, bugünkü videomda 12 tane kill. Ama önemli olan dediğim gibi kill değil abi bu oyunda. Bu oyunda eğer kill'e takılırsanız var ya, ooo kardeşim yani aldığımız skorlar çok önemli. Yaptığımız hareketler ve şeyler çok önemli arkadaşlar bu oyunda. İki defa 3'te 3 yapmışım. Ne ara 3'te 3 yapmışım lan? Bir defa alınan ilk kan tur başına 0,5 öldürmeli bir videoydu bu. Beni izlemiş olduğunuz için sizlere çok teşekkürler. Her gün saat 6'da yeni video yayında. Kanalıma abone olup videoma like atıp yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.